Evet gençler, ünlü düşünür ne demiş, her zamanki gibi hava güzel, tam da bisiklet havası. Ben bugün bisiklet havasının olduğu için değil, Sakarya Pamukova Oruçlu Köyü'nde Ceyhun ve Muhammed arkadaşım benim yapmış olduğum paylaşımlardan özenlerek onlar da bir bisiklet sevdalısı oldukları ile ilgili bana bir video attılar. Ben de onlara küçük bir latif olsun diye küçük bir akşam turuna çıktım. Sırf onların gönlü, güzel gönlü hoş olsun diye. Kendinize iyi bakın. Hayırlı seyirler.
Yasin abi, Muhammed'le beraber sana meydan okuyoruz. Bundan sonra biz de bisiklet sevdalılarındanız. Hadi hayırlı olsun.